Merhabalar. Biraz nefes almak için köye çıktık bugün. Rüzgar kendi dilinde bir şeyler fısıldıyordu. Dere kenarında durduk. Suyun sessizliği bile içimize iyi geldi. Söğüt ağacı da vardı. Yaşlı bir bilge gibi kökleriyle toprağı tutuyordu. Sonra bir kedi geldi usulca. Ne konuştuysa gözleriyle anladık. Salıncakta bir çocuk rüzgarla birlikte büyüyordu sanki. Sonra ellerimize ıhlamur kokusu bulaştı. Bu kokuyu size gönderebilmeyi çok isterdim. Şimdi söz Ahmet amcada. Çünkü bazı bilgileri kitap değil insanlar anlatır. İyi seyirler diliyorum.
Yöremizde bulunan çok değerli bu ıhlamur ağacından zamanı geldiği zaman böyle topluyoruz. Çocukların, torunların e, öksürüklerinde, kışın soğuk algınlıklarında kullanıyoruz. Bu ekseri bizim burada yüksek kesimlerde olur. Çatak, Balcı dağlarında daha çok olur. Fakat çok kalitelidir, mis gibi kokar. Bu öksürüğe, çocuklara, bademciklerine filan çok şahane iyi gelir. Ee, yöremizde bulunan kiren, kiren ağacı doğal olarak dağlarda yetişir. Kiren acısı da çocuklara, hastalara çok iyi gelir. Ve onlardan da kışlık için tatlı yapılır, reçel yapılır. En güzel şekilde misafirlere ikram edilir.